Evet. Şurada bir yol yaptık şöyle. Kenardan gözüküyor. Buralar kapalı. Şimdi Opel ilk geçişi Opel yapacak. Evet Nihat abi. Opel'den sonra ben geçeyim. Sevgili grup üyelerim. Bundan sonrası Nihat abi çekecek. Başını ben çektim, sonra Nihat abi çekecek. Evet, ilk offroad deneyim olacak arkadaşlar benim için. <laughs> Evet, gidiyor Opel. Haydi bismillah.
Köşeden köşeden.
<laughs> Evet, Opel gidiyor. Stop etti. Abi araba yerden 10 santim bizden uzun. Çok, avantajları çok. Evet, Nihat abi oradan otokontrol yapıyor arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Şimdi biraz da aynısını bana yapacak. Usta be. Evet, o indi.